Arkadaşlar günaydın. Arkadaşlar aklınızda olsun. Çatı yaptırırken ustaların nasıl yaptığına dikkat edin. Bu vidalar, contalı vidalar oluk içlerine atılmaması gerekiyor. Oluk içlerine atıldığı zaman bu şekilde çürüme yapıyor. Burası bir dönümlük çatı. Tekrar membran döşüyoruz. Yani bu 3 senelik bir çatı tahmini. 2017 yılında yapılan bir çatı. Şuna bakın. Oluklarda suyun beklediği, suyun aktığı yerlere vida atıldığında oralardan çürüme yapıyor. Aklınızda olsun. İkinci bir zahmet, ikinci bir iş yapmamak için bunu şu tepe noktalarından, şu suyun değmeyecek tepe noktalarından eğer şey derseniz çatı ömrünü uzatırsınız. Görmüş olduğunuz gibi tekrar membran döşüyoruz. Yeniden ikinci bir masraf, ikinci bir şey. Zaten suçlu suçunu hiç kabul etmiyor. Türkiye'de de adalet sistemi malum. Bunu eğer mahkemelik olsaydık belki bir çatı masrafı kadar masraf istedi avukatlar. Biz de ne yapalım? Membran döşüyoruz tekrar. Hepinize kolay gelsin.